Aranızdaki sorun düzelmedi anlaşılan.
Daha da beter bir hal aldı. Ne olursunuz kusura bakmayın yani ben de durmuş burada size ne anlatıyorum yani ben böyle biri değilimdir.
Tamam. Tamam, rahat ol. Hem ne var bunda? Gayet insani bir duygu. İnsan sevincini de, üzüntüsünü de paylaşmak ister. Çok doğal.
Sağ olun.
İşte bu hayatta insanın başına her şey gelebiliyor. Biriyle karşılaşıyorsun. Tamam diyorsun. Ben bununla bir ömrü geçirebilirim diye düşünüyorsun. Sonra bir bakıyorsun ki her şey tersine dönmüş. Bitmiş, tükenmiş. Hayat biz planlar yaparken bizim başımıza gelenlerden ibaretmiş. Yani maalesef insanın her istediği olamayabiliyor. Bu yüzden insan güçlü olup dimdik ayakta durabilmeli. Sen de güçlü bir kadınsın. Hadi toparla kendini.
Yani tekrardan kusura bakmayın Emrah Bey, ne olursunuz.
Bir daha duymayayım. Ne zaman istersen konuşabiliriz.
Teşekkürler.
Bak aklıma ne geldi. Hadi sen bugün çık. Biraz dinlenirsin. Bugünlük yapacak başka bir işimiz kalmadı zaten.
Yok olmaz Emrah Bey. Benim şu sponsor dosyalarına bakmam lazım.
Tamam. Yarın hallederiz onları.
Ama olmaz.
Zeynep. Çık diyorum sana. Bu bir emirdir.